Herkese merhaba, Nizam Karataş Hatay'dan. Gördüğünüz çerçeveyi e, bu kovandan almıştım. Gördüğünüz gibi biraz güçlü bir kovan. Şöyle içe yaklaşık yarım çerçevelik bir arı aldım. Bunu da şuraya vereceğim. Güç dengelemesi adına. Daha doğrusu daha çok e, bu arıyı desteklemek adına. Çünkü bu arı biraz geriden geliyor. Bahardayız artık. Arıları güçlendirmek lazım. Daha çok yavru atmak adına böyle bir destekte bulunacağız arıya. Böylece eşit şekilde devam edecekler.